Çalışmalar yapmak gerektiğini e, düşünüyorum. E, bunlarla birlikte şehrimizin e, birçok daha hizmete ihtiyacı var. Çünkü bazı şehirle, şehirlere gidiyorum. Bazı şehirlerdeki yapılan tüneller bizim Giresun'umuzun bütün ihtiyaçlarını karşılar. Oraya harcanan paralar, biz ki temel ihtiyaçlarımızı daha göremedik.
Evet.
Ben tabii başka şehirlere yapılan hizmetlere karşı değilim. Türkiye'nin her tarafı her şeyin en iyisine layık. Bizim Giresun'umuz da her şeyin en iyisine layık. Bunu böyle görmek lazım. Giresun'un ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını, zaruri meselelerini bugünkü toplantımızda da konuşmamda da e, vurguladığım gibi el birliğiyle, gönül birliğiyle hiçbir ayrıma gitmeden, hiçbir siyasi ayrışmayı e, ortaya koymadan e, güç birliğiyle beraber e, hizmet olarak merkezi hükümetten almak lazım.
Evet. Evet.
Bunun için bizler her şeye hazırız, gönüllüyüz. Ben e, geldiğim günden beri bütün e, siyasi parti temsilcilerine, sayın vekillerimize hep zeytin dalı uzattım. E, onlar da e, bu konuda ılımlılar, iyi niyetliler şehrin hizmet alması noktasında. Bizler ne zaman Giresunlular olarak bütün siyasi parti temsilcileri, il başkanlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız toplanıp bizim şehrimize bunlar ihtiyaçtır dediğimiz anda şehrimiz daha kolay hizmetler alacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Başkan, tabii biz de haberciler olarak da bunu yıllardan beri turizmde bir lobi çalışması olmuyor. Biz bunun eksikliğini her zaman hep fuarına katılıyor. Ee, diğer işte şeylerde daha da İstanbul'a gelindiği zaman burada biz bekleriz ki buranın turizm anlamında hem e, Kültür Turizm İl Müdürlüğü hem Valilik hem belediye ortaklaşa e, daha kapsamlı tanıtım anlamında objeleri. Siz Sayın Bakan'a e, bir hediye verdiniz. Fındık, o da hoşumuza gitti. Fındık temalı. Ben size bir şey soracağım. Biz şimdi Kültür İl Müdürü burada konuk ettik. Kemal Bey'i konuk ettik. Dedim e, biz de taleplerimizi bir turizm çalışmayı İstanbul iş adamları, sivil toplumları ve buradaki e, ihtisas sahibi acenteleri çağıralım müdürle, kültür müdürlerini. Bir toplantı yapalım. Çalıştay olsun ve bütün Giresun yaylarından oradaki ilçelerini dahil kapsalı merkez ilçeyle beraber e, büyük bir geniş fotoğraflı turizm çalıştayı. Çok geri kaldık çünkü bu anlamda. E, siz buna katılır mısınız efendim?
Ya mutlaka zaten benim söylediğimle örtüşüyor. Turizm ya da bir başka konulu çalıştay yapmak bir şehrin bütün lokomotiflerini bir araya getirmekle olur.
Evet.
Yani sizin dediğiniz de benim söylediğime çıkıyor. Biz her ne yaparsak yapalım, ister turizm olsun, ister e, sanayi sektörü olsun birlikte yapmalıyız. Birlikte olmayınca zaten hiçbirimizin gücü topyekün bir işi tam anlamıyla e, yapmaya yetmiyor.
Evet.
Kurumların bir araya gelmesi lazım, siyasilerin bir araya gelmesi lazım, bürokratların bir araya gelmesi lazım. İşimiz gücümüz Giresun olması lazım.
Evet.
İşimiz gücümüz Giresunspor olması lazım. E, aynı hedefe farklı bakış açılarıyla odaklanırsak yapamayacağımız, vuramayacağımız hiçbir hedef yok.
Evet. Siz biraz e, tabii e, dar kapsamda vaktiniz de yok ama beş dakikalık daha, çünkü onlarla ilgili bizim de her zaman bulamıyoruz. Hep yerel basında e, siz önem veriyorsunuz. E, basında ilişkinizi biz e, medyadan okuyoruz. Siz de iletişim kuvvetiniz var. E, sosyal medya hesaplarında güzel kullanıyorsunuz. Ben e, daha çok e, sahil kenarındaki fındık tezgahları neden olmadığını hala düşünüyorum. Yani satış reklamlarını.
Biz de evet, e,
Şimdi neden biliyor musunuz? Gittiğimiz bütün illerde, Türkiye Cumhuriyeti'nin il, il ve ilçelerinde oraya meşhur, oraya özgü marka ürünler satılır ama ben göremiyorum. Yani başka da şikayetler var. Burada satış yapan bütün e, üreticiler, e, pazarlayanlar hep ondan şikayet ediyor. Siz ne dersiniz efendim?
şimdi biz e, bununla ilgili sorun olduğunu biz de vurgulayalım peşin peşin. Çok doğru.
Evet.
E, ve e, Samandaş e, mevkine, yani eski Emniyet Müdürlüğü'nün karşısında e, sahilde e, müsait bir alan var. Oraya biz e, bu şekilde e, küçük büfeler koyarak fındık satış reyonları, şehrin diğer bölgelerine de sık sık e, küçük büfeler, fındık satış reyonları koyarak dediğiniz anlamda bir e, ticaret e, yeri oluşturmayı planlıyoruz.
Evet.
Bununla ilgili karayollarından bir izin beklentimiz var. E, İnşallah olur. Yani e, kurumların bir arada olması demem biraz önce, işte bürokrasinin bir arada olması, siyasilerin bir arada olması bunun için lazım.
Evet.
Biz istiyoruz ama bir kurum karşı çıktığı zaman bu sefer Giresun'da hizmet olmuyor. Onun için hep birlikte aynı gözle bakmamız lazım. Çok sık olmalı e, fındık satış reyonları. Çünkü o leblebi satılan yerlerde biliyorsunuz ilk gördüğünüzde ya hadi oradan leblebi alınır mı diyorsunuz. İkincide ya alsak mı acaba diyorsunuz.
Evet.
Üçüncüyü görüyorsunuz. Ya burada bir de çay içerim falan diyorsunuz.
Evet. Aynen öyle oluyor.
Dördüncü de Alıyorsunuz o leblebiyi ki fındık çok kıymetli bir besin, çok lezzetli bir besin. E, biz de öyle sık sık e, satış reyonları yapabilirsek e, şehrimizin deniz kenarına, sahilimize, fındığın tüketimini de reklamını da daha iyi yapmış olacağız bu şekilde.
Evet. Son sorum bizim kendi tavsiyemiz, kişisel fikrimiz medya olaraktan İstanbul'da biliyorsunuz metropol. Biraz evvel fındık büfe dediniz. Bize defalarca İstanbul meydanlarında bir fındık büfe açılmasını önerisini çok sıcak baktılar. E, ilçe belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Ekrem İmamoğlu ama bir türlü bunun arkasından e, nedense takip edilmedi. E, çünkü İstanbul'da bir fındık büfe koyduğunuz zaman da hem o şehri tanıtıyor hem de e, çiftçiye destek oluyor, üretici destek oluyor. Bunun hakkında bir girişimde bulursanız biz de e, seviniriz.
Memnuniyetle e, kısmet olursa hem girişimde bulunuruz hem de kısmet olursa Giresun markalı fındığı da çıkartırız.
Evet.
O büfelerde onu satarız.
Tamam.
Giresun Belediyesi markasıyla.
Çok güzel. Bu da gelir olur. Ee, şu an müjde diyelim, müjde diyelim. Ee, Giresun Belediyesi İstanbul'da fındık markalı, yani Giresun Belediyesi fındığı artık büfeleri göreceğiz.
İnşallah.
Tebrik ederim. Evet e, sayın seyircilerimiz, e, asıl müjde şimdi oldu. E, bizim beklediğimiz e, Giresun temalı, Giresun markalı şehirde İstanbul'un on altı milyon aşağı bir milyon yakında Giresunlu var. Onu görürse e, bizden mutlusu, bizden bahtiyar olmaz. Hem e, şehrimiz tanıtımında e, belediyeye katkı olur, hem de üretici, doğrudan siz üretici alırsınız, satıcı. Evet, e, Giresun Belediye Başkanı Sayın Fuat Köse'yi ağırladık. Başka son sorunuz var mı efendim?
Teşekkür ederim. Ee, yayınıza, e, yayınlarınıza başarılar dilerim. Ekibinize kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra fındıkları İstanbul'da direkt elden e, Giresun Belediyesi'nin büfeye alacağız. Tabi bu bizim temenni girişimle Sayın Başkan girişimlerde bulunacak. Bekliyoruz. Tebrik ediyoruz Sayın Başkanım. Evet. E, bütün iyi akşamlar diyor Sayın. Yarın e, burası saat ona kadar açık. Çıkın gelin. Bugün çok muazzam festival havasında Giresun günleri oldu. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar efendim.